Benim hocamdan herkese merhaba gençler. Ben Serdar Hoca. Bugün ne göreceğiz? Çok büyük ve çok küçük sayıları göstermeye çalışacağız. Bu bilimsel gösterimin temelini oluşturduğu için önemlidir. Biz aslında bunu daha alt seviyelerde, yani daha alt sınıflarda gördük. Burada da biraz üzerine koyarak anlatmaya devam ediyoruz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi çok büyük sayılar dediğimiz zaman gençler biz burada büyük olan ifadeler, mesela bir balinanın ağırlığından bahsedebiliriz. Burada 190 bin kilogram ağırlığındaymış. Bunu biz bilimsel olarak gösterirken de kullanacağız gerçi, ama bunu uzun uzadıya böyle yazmaktansa sayılar çok fazla uzadığında, böyle sıfırlar çok olduğunda veya böyle bu tarafa doğru sıfırlar çok olduğunda fark etmez. Bunu biz bir özetleme gereği duyuyoruz aslında Türkçe tabiriyle. Burada özetlerken de sıfırları onun kuvveti olarak yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela 19 sayısını aldık burada. 19'dan sonra kaç tane sıfırım var benim? 4 tane sıfırım var. İşte 10 üzeri 4 olarak bunu yazıyorum. Peki sadece bu şekilde mi yazabilirim? Hayır. Mesela 154 milyon var ya burada. 154 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde yazabilirim ben bunu. Peki burada virgülü sağa kaydırma, sola kaydırma mevzu var. Mesela ben bunu 154 ya 15,4 diye yazsam 10 üzeri 6 böyle mi kalır yoksa artar mı azalır mı? Şimdi virgülü sola kaydırdıkça arkadaşlar siz sıfır kazanırsınız, tamam mı? Şöyle düşünebilirsiniz. Burada 7 tane sıfır olmalı ki 6 tane sıfır vardı ya burada, 7'ye çıkmalı ki ben bir tane virgülü buradaki bir virgülden sonraki bir basamağı daha doğrusu kurtarmak için, sağa kaydırmak için sıfır harcayacağım ya. Harcamam gerektiğine göre demek ki buradaki 6'yı 7 yapmam lazım ki eski haline dönüştürdüğümde yine 6'ya düşsün bu, tamam. O zaman aynı mantıkla ben sola kaydıkça, yani 1,54 yazdım mesela. Bu da 10 üzeri ne olacaktır? 8 olacaktır. Aman ha, bunu karıştırmayın. Sola kaydırdıkça virgülü sola kaydırdıkça 0 kazanıyorsunuz. Sağa kaydırdıkça 0 kaybediyorsunuz. Çünkü neden? Sağa kaydırmak demek virgülden kurtarmaya çalışmak demek. Tamam mı? Virgülden kurtarmak için ne yapmak zorundasınız? Bir şey vermek zorundasınız. Verdiğiniz zaman harcamak demek bu yani. Harcadığınız zaman da buradaki sıfır sayıları ne yapacak? Azalarak gidecek. Bak şimdi 8, 7, 6. Virgüle bak. 1 ile 5 arasında virgüle bak. 15, 5 ile 4 arasında virgüle bak. Virgül yok. Virgülden kurtarmak için 2 tane sıfır harcamışım. Bunun virgülden sonra 2 basamağı var ya. 2 sıfır harcamışım anlamına geliyor bu tersten düşündüğünüzde. Peki çok küçük sayılarda bu geçerli mi? Tabii ki aynı şey. Değişen hiçbir şey yok. Tek farkımız ne? Bu sefer üssümüz bizim negatif. Çünkü sıfırlarımız bu sefer solda. Ne yapıyorum? Bunun virgülden sonraki basamak sayısına bakıyorum. Kaç basamaklı arkadaşlar bunun virgülden sonraki basamak sayısı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 6 tane sıfır Lazım bana. Yok. Yoksa ne yapacağım ben bunu? Olmadığını belirtmek için negatif kuvvetle belirtiyorum. Tamam mı? 10 üzeri eksi 6. 6 tane sıfıra ihtiyacım var. Yok. Eksi 6 yazıyorum oraya. 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 ile göstermiş oluyorum. Peki buradaki ifadeyi gösterecek olursam virgülden sonraki basamak sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 485'i yazıyorum. Yani virgülden tamamen kurtarıyorum. Virgülden kurtarmak için sıfıra ihtiyacım vardı. Yok sıfırım. Borçlanıyorum. 9 tane sıfır ne yaptım? Borçlandım. Peki ben bunu hocam tamamını kurtarmasaydım, virgülü sola kaydırsaydım, mesela 48,5 diye yazsaydım 10 üzeri eksi 8 olacaktı bu. Bir sayı büyüyor dikkat ederseniz. Kafanız karışmasın. Eksi 9, eksi 8 büyüdü sayımız. Aynı şekilde bunu ben bir virgül daha kaydırsam 4,85 çarpı 10 üzeri eksi 7. Yani aynı şuradaki mantıkla buradaki mantık aynı, değişen bir şey yok. Sadece sıfırlar işte bir tarafta negatif kuvvetten dolayı ve burada da pozitif kuvvetten dolayı kafanızı karıştırabilir. Mantığın değişmediğini unutmayalım. Peki bununla alakalı örnekler yapalım. Bunların eşitlerini yazın demiş. Mesela ben bunu virgülden kurtararak yazayım. Ne yapabilirim bunun yerine? Virgülü sağa kaydırdığım için, bak sağa kaydırmak sıfır harcamak demektir. Harcadığım için 10 üzeri 2 kaldı burada. 3'tü ya, bir tanesini harcadım. Bunda da tam tersini yaparım. Sola kaydırayım. Sola kaydırdığım zaman buraya gelecek. Burada basamak yok. O zaman 0,248 yazarım. Buraya da 10 üzeri 3 yazarım. Bak sola kaydım, 0 kazandım. Eksi 3 bu. Eksi 3, ben bunu kurtarmak istiyorum. 48 olarak yazmak istiyorum. 48 diye yazdım. 2 basamak kaydım mı arkadaşım? Ne tarafa? Sağa doğru. O zaman 0'ı harcadım. Yok. 3 tane borcum varmış zaten. 2 tane daha borçlandım. 10 üzeri eksi 5 olmuş oldu. Geldim buna. 1,29. 10 üzeri eksi 2. Bunu da isterseniz sola kaydıralım. Şuraya kaydırdığımız zaman 0,129 çarpı, bak sola kaydım 0 kazandım. 2 tane borcum vardı. Bir tanesini ödemiş olduğum gibi düşünebilirsiniz. 10 üzeri eksi 1 olur bu da. Bunu yazdığımız zaman da arkadaşlar isterseniz hepsini kullanalım bunların. 2 tane virgülden sonra basamağım var benim. 2 tane sıfırı bunun için harcarsın. Geriye 2 tane sıfırın kaldığı için de hepsini 614'ü yazdım. 2 sıfırı bunun için harcadım. Virgülü kurtarmak için. 2 tane daha hala sıfır hakkım var. Bunları da sonuna yazdım. Al sana 61.400 sayısı. Aşağıda verilen sayıların katsayılarını büyüterek eşitlerini yazın demiş. Bak katsayılarını büyüterek. Yani 4,56 ya. Ben bunun yerine 45,6 yazacağım. Sağa kaydım. Ne yapıyordum? Virgülü sağa kaydırdığınız zaman 0 harcamak zorundasınız. O zaman 10 üzeri 3 oldu bu. Ben bunu 456 olarak yazarsam 10 üzeri 2 olur. Ben bunu 456'nın yanına bir 0 daha, yani 4560 yaparsam 10 üzeri 1 olur gibi. Geldim gel. Gene sağa kayıyorum. 6,4 dedik. O zaman 10 üzeri eksi 3 oldu burası. Harcıyorum ya. 2 tane borcum var. Bir tane daha geldi. 3 tane oldu. Sonra 6,4'te 64'e çevirdim. 10 üzeri eksi 4. Bunu devam ettirebilirsiniz. Çok önemli değil. Aşağıdaki A değerlerini bulalım biz arkadaşlar.
Buradaki A değerlerini bulurken şunları karşılaştırmam gerekiyor. Şimdi burada virgülü ben ne yapmışım? 32,3'e getirmiş. Yani virgülü şuraya kaydırmışım. 2 virgül sağa kaymışım. Arkadaşlar sağa kaydığınız zaman 0 harcıyoruz. Eksi 6'dan 2 tane daha harcadığınız zaman eksi 8'e gidersiniz. Burası eksi 8 olur. Yani A değerimiz eksi 8'dir. 456 çarpı 10 üzeri 4. Burada 10 üzeri 4 demişiz. 10 üzeri 7 demişiz. Bu ne demek şimdi arkadaşlar? 10 üzeri 7 olması için benim virgülü sola kaydırmam lazım. Bak 0 kazanmak için sola kaydırmam lazım. O zaman 1 kaydırdım bu 5 oldu. 1 kaydırdım bu 6 oldu. Bir daha kaydırdım bu 7 oldu. En sola geldik. Basamak yok. O zaman 0,456 olacak. Yani bizim sayımız 0,456'dır. Geldim buna. Buradaki sayılara baktığımızda 2.500.000 gibi bir sayı var. 2,5'a kadar gelmişiz. Virgülü buraya getirmişiz. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 0 kazanmışsınızdır. Buraya 6 yazarsınız. A sayımız 6. Sola kaydım, kazandım. Sağa kaydınız, kaybettiniz. Teker böyle söyledikçe şaşırabiliyoruz. 48 sayısı. Şimdi 48'e gelmek için virgülün buraya gelmesi lazım. Ne tarafa doğru gidiyorum? Sağa doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak sağa kaydım. O zaman benim 7 tane neye ihtiyacım var? 0'a ihtiyacım var. O zaman eksi 7 diyorum çünkü yok. Olmadığı için borçlanıyorum. 0,035, 0,035 hatta 3,5'a gelmiş. Virgülü buraya getirdim. Yani buradaki mantık virgülü nereye kaydırdınız? Sağa mı sola mı? Buna göre de yukarıdaki değeri yani onun kuvvetini eksi azaltıyorsunuz veya arttırıyorsunuz. Biz burada sağa doğru kaymışız. Virgülümüzü sağa doğru kaydırdığımız zaman sıfır harcamak zorundayım. Virgülden kurtulmaya çalıştığım için, kurtarmak için bir şeyleri feda etmek zorundayım yani. 3 basamak kaymışız. O zaman buranın da eksi 3 olması gerekiyor. Bunu da yazdık. Geldim buna. Bakın burada 4 sayısı 40 olmuş. 10 üzeri 3'tü bu. O zaman bunun 10 üzeri 2 olması lazım. Çünkü bir tane harcamışız. 10 üzeri a demişiz arkadaşlar buna. Şimdi burada şu sıfırın bir anlamı yok. Şaşırtmacı olarak veriliyor bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane basamağımız var bizim burada. Hepsini kurtarmaya çalışmamız lazım. Çünkü burada 10 üzeri a demişiz ya. Hepsi kurtulacağına göre 7 tane basamak sağa kaymışım. Demek ki 7 tane borçlanıyorum. Buraya da eksi 7 yazıyorum. Geldim buraya. Bakın burada 3500 sayım vardı benim 0.35'e düşmüş. Yani şuraya gelmiş sayım. O zaman virgülden sonraki basamak sayım benim 4 oldu. Yani burada 4 tane basamak sola kaymışım. Virgülde sola kaydırmak demek kazanmak demekti. 0 kazanmak demekti. Buraya artı 4 ekliyorum. 4 eklediğim zaman eksi 6 oluyor. Eksi 2. Buradaki A değerimiz de eksi 2 olmuş oluyor. Evet, çok büyük ve çok küçük sayılar mevzu bu. Bizim asıl temelini attığımız şey aslında bilimsel gösterimin temelidir burada. Bilimsel gösterim konusunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.